Herkese yeni bir videodan ve yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bana hep diyordunuz işte günlük dışarı çıktığında da çek. Bugün birlikte sizinle kan vermeye gittik. Biliyorsunuz tüp mide sürecimin üstünden 1,5 sene geçti. Bir sene. 1,5 değil, 1,5, 1,20 <laughs> falan. İşte bugün kan verdim. Salih beni bıraktı sabah, sağ olsun çalışıyordu. Aşkım dedim, beni bırakır mısın? Hiç ikiletmedi. Kuzenime gidiyorum. Hem böyle tiroidlerime bakıtmak istiyorum. Hem uzun zamandır bir ritüel kan vermemiştim. Gittim işte ultrasoncuya. Bana 3 ay sonrasına randevu verdi. E kardeşim şimdi benim taşlığım, safram patlasa ölsem ne olacak? Hafif böyle yanmalar başladı midemde. İşte bu tüp mideden sonra hızlı kilo kaybından sonra işte şey olabiliyormuş, safra taşı. Ben saframı seviyorum. O da bence beni seviyor. Yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Ama dedik ki bir görelim arkadaşı. <laughs> Kahvaltı da yapmadım, açım. Gittiğim yerde bir şeyler verseler de yesek keşke. Şaka yapıyorum. Kuzenimin evi. Birilerinin bir şey vermesine gerek yok. Yiyebilirim. Max! Max! Ay!
Kim gelmiş ya? Kim gelmiş? Melis ablaş gelmiş mi?
O budik. Götünü yerim. Bekle geliyorum.
Şunu giy.
Hayır.
Şenden şenden şenden. Melis abla gelmiş mi?
Ellerine bir şey ver.
Melis abla gelmiş mi?
Buraya gel Allah oğlum. Isır, ısır. Çok seviyorum ben seni ya. Ne yapacağız? Ha?
Kim gelmiş aşkım? Melis abla mı gelmiş aşkım? Çamur topu, çamur, çamur topu. Çamur topu.
Şimdi aktı.
Sümüklü böcek olur kız deri biraz. Aşkımsın, aşkımsın.
Kanın ılıdı, sev. <laughs>
Sıkarısın gibi.
Ne haber çocuğum? Akrabam. Oh. Şimdi kahve içme partisi. Bakın size soba göstereyim. Bu arada size ojelerimi göstereyim mi?
Su içiyorum bekle diye. Ses atayım mı?
Arkadaşlar bakın evinde leylek gördüm. Kocaman evi. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, leylek leylek hoş geldin. Ay çok mutlu oldum. Şu an uzak görünüyor ama aramızda 20 metre yok. Hello. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Birazcık şey yedim. Ispanak şuradan göstereyim. Şöyle. Bayağısını yedim. Şöyleydi. Şöyle söyleyeyim. Değerlerim çok iyiymiş. Kan şekerim, işte bir şeylerim, LDL kolesterolüm falan iyiymiş. Sadece kötü kolesterolüm öyle sınırdaymış. 110 mu ne? İllere göre değişiyor sanırım bu. Çünkü Fethiye'de bir yerde <laughs> yaptırdığımda, hoş orası ilçe ama orada 140'tı taban. Dedi ki doktor hani yağlı bir şeyler yiyor musun? Yok dedim, yağlı yemiyorum. Genelde hani kızartma falan filan. Dedi ki birazcık yürüyüş yap dedi. Çünkü dedim ki hiç evden dışarı çıkmıyorum. İşte her şeyim normalmiş. Hala işte 3 mü 5 ay sonra mı randevum var. Şimdi işte bir şeyler atıştırıp giyinip arkadaşlarımla buluşacağım. Bana diyordunuz işte dışarıda video çek. Normalde böyle arkadaşlarımla falan olduğumda çekmemeye özen gösteriyorum. Çünkü rahatsız olabiliyorlar. İşte ne bileyim diyorum ki günü bozmayayım şimdi video çekerek falan. Ama istiyorsunuz diye çekiyorum. Bugün şey yapalım. Anne ben dışarı çıkabilir miyim?
Hayır, yeni geldim.
Gideceğim. İşte bakın 26 yaşındayım ve annemden izin alıyorum. Aileyle birlikte yaşamak challenge. Şunu da yiyeyim. Buse'lerle buluşacağız.
Gitmemiş zaten. Gitmiş de geri gelmiş.
Enis de gitmedi akşamüstü.
Niye?
Ders mi ne yokmuş. Yumurtalı ıspanak.
Adam gelince mutlu olmuştur.
Eski şey yok bana aşkı. Büyüyor gari ergen.
Birlikte oyun oynuyorlar ya.
Ha?
Sen yeni geldin, yorulmuştursun bebeğim.
Ha. Kendi gezecek, bana gezdirmeyecek. Haftanın 3 günü şeyi var, günü. Neyse, şimdi kapatayım. Görüşelim. Bu arada hastane kombinimi göstereyim. Eşofman ve bir bluz giydim. Üstüme de oduncu gömleği aldım. Şimdi ama bunu değiştireceğiz. Hadi bakalım. Hemen de bir kombin. Kısa kollu bir şey giydim ve etek giydim. Üstüme de bu trench coat'u aldım. Bunu Trendyol'dan aldım. Çantam zaten işbirliğiydi. Bunu da bırakırım linkini. Bence gayet tatlış oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Size şimdi bir şey göstereceğim. Bahçeye saldım balkona. Zıplamaya çalışıyor. Buraya gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama maalesef her yere sıçtığın için seni içeriye alamam. Anladın mı?
Anlamamış anne. Seni istiyormuş. Annesi gibi yiyip yiyip mıçıyor. <laughs> Neyse. Böyle tatlış oldu bence. Makyaj da yaptım azıcık. Oh bebeğim. Oh.
Mis gibi kokmuş.
Tabii ki. Neyse arkadaşlarım. Şimdi kapatıyorum. Çantamı boşaltacağım. Şunu almıştım hastaneye giderken. Şimdi küçültelim. Çantamın da içinde bir tek ben yokum. İçeriye girmeye çalışıyor edepsiz. Bak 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 girdi. <laughs> Girdi.
Sen ara ya.
<laughs> Gel.
Melis burada. Melis burada.
Annem annem. Mülayim.
Bu kız mülayim değil bu.
Nereden biliyorsun kız olduğunu?
Kız
Olur herhalde. Oldu. Küçük ama büyük. Telefonumda zaten askılı kılıfı var. Tamamdır. Hadi çıkalım. Hava çiçek. O kadar söylüyorum size. Trenç kotum yamulmuş. Yemin ederim var ya, şunu kiloluyken almıştım. Yani 140'lardayken. Satmaya koydum. Kimse tabii ki buna para vermek istemedi. Şu an 1000 lira. Neyse. Diyordum ki bu hiç adam olmaz, bu yakışmaz kimseye falan. Ama anladım ki zayıflayınca her şey güzel oluyormuş. Ay. Hala şeyimi beğenmiyorum. <laughs> Tipimi bazen. Çünkü yani saçlarımı yakıştıramıyorum ama yakıştırmam lazım. Çok güzelim. Her şeyden güzelim. Her bir şeylerden. Şu an var ekranım da leş gibi. Ha, inşallah bulanık çekmiyordur. <clears throat> Neyse arkadaşlarım. Da kamerayla çekmeye geri dönsem olacak. Bir de kameramda işte bir sıkıntı var. Bazen tırırt yapıyor. Bu da beni biraz üzüyor açıkçası. Mesela konuşuyorum konuşuyorum bakıyorum böyle dalgalı. Beni bilirsiniz, ben çok önemsemem, atarım da siz rahatsız oluyorsunuz. O yüzden atmamaya çalışıyorum. Öyle. Hadi bakalım görüşelim.
Bol peynirli ısıtınca eriyor. Çok güzel oluyor. Cheddarlı da
Yok, onda jambon varmış. Bol peynirli alabilir miyim ben? Gösterdim onu. Az önce biri bu <laughs> şişman sandılar bu. 40 kilo. Bilmem ne bir sürü tırnak yaptım.
İlişki yani. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını.
<laughs> Bahsettiğim Afrikalı arkadaşım. <laughs> Biz bir günde ne yiyorum çekeceğiz de.
Ben de geleyim. Video olur 25 dakika. Kızım ciddi değildim ben onda.
<laughs> Çekeceğiz çekeceğiz.
Hayranınım diyorum, anlamıyor musun?
<laughs>
<laughs> Ben sürekli yiyorum bak. 1,5 saat.
Bir günde hamile gibi mi beslensem? Gelir mi Buse?
Hı?
<laughs>
Şey zamanım gelmiş benim. Hamilelerin tuhaf tuhaf şeyler çekiyor ya canım.
Turşu kek çok güzel olur.
Hayır hayır, aşerme değil. Yenilmeyecek gıdalar.
A few moments later.
Biri tuvalete gitti, diğeri kahveleri alıyor. Ben de bekliyorum.
Benim şeydiğim, beceriksizliğim birazcık.
Bak bu senin için benim. Ya <laughs> salak. Zengin koca bulup evlenen ben miydim sevmediği adamla? <laughs> Bana bir şey sürprizi yapıyorlar.
Ya. Nasıl hissediyorsun Melis Ateş?
Çok mutlu. <laughs>
Biz senin için ortak bir karar verdik. Birazcık kinayetlik yapmak istedik.
Yapın.
Ürün yerleştirme içerir. <laughs> Gerçekten bir bağlantısı yoktur.
Ya ben beni basmışlar. Yemin ederim bir emoji. Sana da gebeş süt mü içiyor gerçekten?
Ay ha, ballı.
Sen inek misin?
Ballı ballı.
<laughs>
Heyecanlı.
Sütün geliyor mu?
He, geliyor.
<laughs>
Biriktiriyor. Geliyor geliyor.
Azıcık şuna süt koysan.
Aptal ya.
<laughs> Buse bir tane bileklik almış.
Kolaylaştırıyor ya.
Doğumu kolaylaştırır, üreme sistemini düzenler, gözler için faydalıdır.
Stratejik.
Hamilelik dönemini kullan. <laughs> Hamilelikte kullanıyormuşsunuz. Bende bir tane elbise var. Bak doğumu kolaylaştırır. Ama biraz fiyatlı Buse. Vallahi <laughs> rahat dur.
Ama rahat doğurur. Özelliği ne? Altı geniş böyle.
Mavi böyle enerjili <laughs> deyince çıkıyor. Bu ne abi? 20 lira vermiş.
Ben düşerim öyle şeye.
Camı kırmışlar, soda şişesini falan. <laughs> Dizmişler ipe.
Ya çok daha güzelleri vardı ama bu doğum olmayınca 20 liraya rahat doğum. <laughs> Nasıl doğum yaptın?
<laughs> Doğum koçuna gerek yok.
20 lira. <laughs> Normal doğum 20 liraymış.
Düşünsene influencer oldun işte, anlatıyorsun, seminerlere katılıyorsun. Hayatım bir bujitericiyle başladı. <laughs> 20 lirayla aldım. Ay çok korkunç.
Normal doğum çok ucuz, 20 lira. <laughs> Mavi çarşıda.
Sonra kendi markamı kurmaya karar verdim diye.
Küçük işletmeme destek olun.
<laughs> Yalnız görselle farklı bir taş gösteriyor abi.
Ya işte renk renk kırmışlar. <laughs> Çok taş çıkarmışlar.
<laughs>
Şey, kaplan gözüne benziyor görseldeki.
Ha, abi yavrulayan bir taş varmış.
Evet.
Ben bunu bilmiyordum. Yavrulayan. İsmi neydi hatırlamıyorum. Bilenler yazabilir mi?
Yavrulayan değil ya.
Gömüyormuşsun, çoğalıyormuş kendinden. Nasıl oluyor hiçbir fikrim yok ama var öyle bir şey.
Bebeğim o biziz işte taşlı.
Aynen kanka.
Ve ortamda bir sessizlik olur.
Birisi de spiritüel yasalar okur.
Sence kim okuyordur? Buse mi ben mi?
Damla okuyordur bunu. Cadı kızı.
Tabii ki de.
<laughs> Ben de işte
Bu kadar boş bir grup görmedim. Grubun mistiği.
ben de her şey dönem dönem merak sarmış, şu an boşlukta olan. <laughs> Neydi o? Bir şey vardı ya böyle evini barkını satıp bir köye yerleşen adam. Mandıra filozofu gibi. <laughs> Hayatın eline şeyini çekmiş. <laughs> O benim şu an. Bunlar da işte o aşamadalar. Hadi şimdi kargo açılışı.
Balık burcu.
Evet arkadaşlar, reklam mı verdin? Ha, bu gözlük markası.
Ne?
Linkini bırakırım aşağı.
Ben de gözlük istiyorum. Kocamınkini kullanıyorum.
Ama kocaman olmuyor bu sefer. Bir şey açamadım.
Ekonomik durumu yetmedi paketi çözmeye.
Kutusu güzelmiş kız.
Almaya param var.
Hayrına gözlüğümü bir silsene peçetesiyle.
Bir tane daha.
<laughs>
Al aşkım.
Allah razı olsun.
Abi kaç tane artık yeter.
Aa, çok kalın görünüyor.
Bu mu kötü? Numaralı mı? Değil. Kalın zaten. Kalın almış.
Ha, güzelmiş. Tak bakayım.
Şey normal kemik
Tencere camı.
Çok gevrek görünüyor.
pencere <laughs> cam taktıracağım.
Buna takmıyorlar. Neden biliyor musun? Çünkü kırılıyor diye.
Takmıyorlar.
Şey yok ya, açılmıyor ya.
Bakayım.
Risk almak istemiyorlar.
Mavi şey. Ne?
Risk almak istemiyorlar. Yani vidalı değil ya buraları. Çıkırt yaparak açıyorlar.
İçi vidalı değil mi? Ha değil.
Yok işte takmıyorlar. Ben almıştım, dedi ki kırılırsa dedi şeyi kabul etmem dedi, mesuliyet.
Ben de takabilir miyim?
Bak aşkım.
Ben şeylere benziyorum böyle.
Hepimiz deneyelim.
Geri zekalılar.
Şu an üzüldü.
Neyse ben zaten mavi ışık korumalı olduğu için kullanırım ben onu.
Bir film oyuncusu var. <laughs> Tamam mı? Oradaki teyze gibisin şu an.
Şey.
Sekreter.
Ben hiç ateş böceği gördüm. Wolverine!
<laughs>
Terk edecektin madem.
Madem.
Madem. Madem.
Yaşıma yaş kattım çocuklar.
Evet. Bize gitmedi ya.
Bana da gitmedi.
Bakayım bana gitti mi?
Güle güle kullan aşkım.
Sana daha gitti.
Arkadaşlar ben şimdi burnumu deldireceğim. Kalite sanat dövme kapatma zevk güler. Şu an Damla'nın size görüntüsünü çekmemek için deliriyorum ama yapamam. <laughs> Tam buram. Oha ne kadar güzelmiş burası. Teraslı meraslı. <laughs> Hadi görüşürüz.
Yani bunu
Küçük olsa birazcık. Bu büyük mü küçük? Odunu. <laughs> YouTuber'ım ben. Benim 70 bin takipçim var ya.
Tamam. Sen YouTuber'san sen odunla değil, seninkini gol sopasıyla halletmemiz lazım.
Olur.
Daha sevdim dur.
Aynen.
Ay ben buraya eldiven getireyim.
Yok, ben alırım.
Ameliyatta bu kadar korkmamıştım. Niye bilmiyorum. Burun benim hassas nokta. Burnum sarkmaz değil mi?
Hiçbir problem yaşamaz.
Şey dediler işte burnun sarkar falan.
Hayır.
Yok, hayır. Hiçbir problem yaşamaz.
Melis seni üçe böldüler, kestiler, sesim çıkmadı.
Ama o zaman anestezi veriyorlar.
Şimdi vermişler gibi düşün. Bak burada.
Ay kalbim nasıl atıyor?
Hiçbir problem çıkmayacak.
Sakin ol.
Çıkmayacak.
Allah büyük dedi. Kesin ben şimdi ölüyormuşum.
Ay haklısın ama ya. Madem korktun niye buradasın Melis?
Anası da bayıldı kızı bayılınca. Dedim ki ya niye?
Götüren o kaldılar öyle.
Burnum çok mu büyük? Şişman olduğu için çok acır mı?
Biraz şey.
Bak şurada. Heh, evet orada.
Ama ben biraz da buradan dedim. Buradan dersem piercingin çok şeyde kalır.
Çirkin o küçük yaprak ağzını büyük.
Bizim
Bana geldiyse evet uyuşur.
Şuraya evet.
Bayağı uyuşturur zaten.
Hadi yap.
Tutmak ister misin?
Olmadı tam. Birazcık daha.
Yukarı mı?
Bilmiyorum ki.
Hayır, öyle olmaz. Evet, tamam, çok yukarı. Evet.
Çok etli ama yani şu an şeyde sanki. Sen söyle.
Evet, orasının orada. Oradan da yapacağım.
Hı, yeni yer. Aa acıyor.
Şimdi gözünü kapatmanı istiyoruz.
Bir anda yap olur mu?
İstediğin kadar sıkabilirsin.
Süper.
Bitti.
Oldu da bitti maşallah.
Oldu.
Galiba yüz felci geçiriyorum.
Süper.
Çok iyi. Bu iyi bir şey.
Elini şu an.
Oldu. Ne oldu? Şu an burnumda mı?
Dur bekle. Piercing takacağım. Evet şu an burnumda. Ağlama saçmalama.
Dur peçete vereyim sana.
Ay bu da ağlayınca bana benziyor. Çok çirkin.
Oldu mu?
Hayır.
Yapamadım.
Sen dur sen sakin ol.
Olmadı.
Duygu dolu anlar.
Evet.
Kaybolan babası gelecek mi?
Tırırın, tırın, tırın, tır.
Melis Ateş'in gözyaşlarına hakim olamadım.
YouTube magazine hoş geldin.
Acımıyor.
Şimdi son kez nefes al.
Çıktı mı?
Oldu bile. Geçti.
İnanmıyorum.
Oldu.
Kötü duruyor mu?
Ay çok tatlısın.
Kötü duruyorsa çıkartırız.
Hayır.
Ay ağzım uyuştu.
Geri yaslan. Işık güzel değil öyle.
Çok tatlı.
Dolgunuz var mı? Dudak dolgusu yapıyor musun? Hazır yapmışken.
Yok, artık canın acımayacak.
Hayır, topunu takacak sadece.
Aynen. Artık canın acımayacak.
Aynen, bir şey kalmadı.
Hepsini geçirdik. Bir de batikon süreceğiz. Biraz temizleyeceğiz orayı. Yani oldu.
İnşallah şey gibi çıkmaz ya kulağımdaki gibi.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz ona.
Zaten biz her zaman buradayız. Bir aksi bir durum olur, darbe falan olsa gel orada.
Ben yüzüstü yatıyorum ya, sıkıntı olur mu?
Yok.
Bu korkuyla.
Düzgün görünüyor mu?
Evet, düzgün görünüyor. Normalde yani bu piercing senin burnuna göre birazcık küçük.
Bence çok daha hoş oldu.
Küçük olduğu için normalde
Şuraya da sürer misin? Acıyor orası.
süreceğim. Normalde burada kıkırdak dokun piercingini sürekli yukarı kaldırır ve yani şöyle orantılı değil, hafif böyle çapraz ve biraz şey durabilir ama sende hiç öyle olmadı. Sende aksine daha şey oldu. Düz durdu.
Ha, çok tatlı.
Peki kremin etkisi geçince acıyacak mı?
Tamam. Bu.
Böyle amşan
Öldürmez yani Melis.
Evet.
Azıcık acır.
Kulağını deldirmişsin gibi düşün. Sadece farklı alanda.
Bakın.
Normal. Kız da kitlemiş kafayı doktordan dolayı. Yok ben normal istiyorum. Bekle bekle bekle. Açılma olmadı ne yapacak?
Aa, balığa bakın.
Sonra baktım hani hiç şey yapmaya gerek yok yani.
Hı hı.
Hani hiç belli olmuyor.
Evet, kendi yani.
Bunları gösteriyor. Melis, lisede sen diye çok takardım böyle şeyler.
Öyle bir şey demedim bu arada.
Yalan atıyor bak. <laughs> Influencer olarak bize önerebileceğiniz bir ürün var mı?
Buradan mı?
Evet. Doldurma parfüm aldım.
Asla şunların hiçbir işe yaramamasını sürekli evde bulunduruyorum.
Bende de var.
Neden acaba?
Abi en iyi marka burada Urban. Bir de eskiden beğenmezdik. Şunlar çok dandik gelirdi ama şu an inanılmaz bir şey var.
Sana bir şey diyeyim mi?
Mavi su.
Şu efsane bir şey.
O neyi?
Saç yağı bu. Mağazada peruklara kullanıyoruz biz bunu.
Hadi ya.
Bir güzel kokuyor Melis, aklında durur.
Aç bakayım şeyini.
Şöyle şöyle. Bak.
Oo şey böyle.
Çok güzel.
Bir parfümün bir şeyi.
Çok güzel.
Kamera yokmuş gibi.
Şu krem olan, onun arkasındaki
Palto denedim. Ne oldu, sancın mı?
850.
parlaklı olan.
Aşağı yukarı o fiyatlar orası.
Bu 1100'müş.
En arkadakiler de 2750.
Güzelmiş ya.
Ucuz olanlar değil mi?
Hı hı.
Parfüm olan.
İkimiz de ikimizin
Çok güzelmiş bu. Şimdi Damlaların kafesine geldik. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Burnum çok acıyor. Kesin yamuk delindi arkadaşlar. Selinay. Benim burnumun yamuk delmiş olabilir mi? Kemiğiyle karışık.
Hayır canım, bir şey oldu.
Çok sızlıyor bir tarafı.
Normal değil mi?
Ama bir tarafı sızlıyor.
Zaten aşklar hep yalan dolan.
Normalmiş arkadaşlar.
Anne ben odayı bırakıp geliyorum.
Bize de atacağız Buse'yle. Karamel turu yapayım.
Niye? İşten çıktım, bir bölge müdürüm vardı.
Ben gidip geliyorum, masalara bak. Annem ekşiyor yoksa.
Sadece
Yaptım. Gerçekten mi? Verme, çağır yiyelim. Ne zaman mindallınla kapıyı açtın o zaman sana geleceğim.
Salak salak servis açıyor. Dur ekmek banacağım şuradan.
Nerede? Rahat rahat tamam.
Yemek yiyeyim, şey yapayım.
Orada. Ne bu?
Sevmiyorum.
Tarator mu?
Güzel olmuş.
Poyraz, burnumdaki güzel mi?
Burnum içki
Bir bak. Burnuma bir bakar mısın? Güzel mi bu?
güzel.
Beğendin mi?
Bir burnum bir güzel değil.
Şimdi burun küçük.
Güzel benim güzel singin, benim gibi güzel değil.
<laughs> Hayır, seninki daha güzel. Saçma ama. Sen nesin? Çocuk.
Puyazım, puyazım.
Tamam. Aha, tut tut.
Korktu.
Uf ya şu kırıldı.
Şimdi kırdı.
Aha. Hadi bey. Poyraz şunu alır mısın?
Tuttu. Bunu alayım.
Evet. Onu da al. Hayır dursun alacağım.
Seni bakacağım sadece.
Şimdi azıcık burnuma batikon süreceğim. Batikon nereye attım şimdi elimdeki?
Yok.
Dur, gözlüğüm var.
Bakıyorum sadece. Ana bu ilaç mı?
Evet, ilaç.
Ne yapıyorsun ki ilaçı? Bunu mu öyle
Şimdi bunu alıyoruz, tamam mı? Bu bir batikon.
Bunu ne yapıyor?
Ah.
Bunu ne yapıyor hala?
Burnuma sürüyorum
Ne sürüyor?
ki şey olsun. Of, yaktı.
Yaktı mı?
Of.
Böyle sesler çıkarıyor. <laughs> Şu elin niye burada? Bırak beni. He. <laughs> Yapayım, burnum acıyor. <laughs> Şuna bakın ablaları.
Benim.
Ah ya. Ah yavaş.
Bakamadım. Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz. Evet arkadaşlarım, bugün bence güzel bir gün oldu. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone değilsen aşağıdan abone olabilirsin.
Bu siz mi? Siz mi?
Hayır değil.
Bu yolcu
Bugün bir dakika. Bugün bir günlük hayatımı paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsındır. Güzel bir gün oldu benim için. Buse beni eve bıraktı. Biraz market alışverişi yaptık. Ve şimdi de makyajımı silip daha sonra da uyuyacağım. Poyraz'ı da evine göndereceğim. Sizi seviyorum. Bir diğer günde ve videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen like tuşuna basarsan çok mutlu olurum. Bay bayın.
Bir de helikopter bir şey yaparsınız. Bir de anneleri sarın, halı sarın, baba bir de YouTube'un avcılığının
Bir de abone olun da.
Abone olun. Bir de su için bunda.
Su için, evet.
Su için bunda.
Evet. Tamam, bir dakika. Diyor ki annenizi sevin, halanızı sevin, babanızı sevin. Seni kim sevsin? Hala sevsin mi?
Bir de hala sevin.
Ay, halaları sevecekler tabii.
YouTube'un bir şey avcılığı
Teyzeleri sevsinler mi? Teyzeleri de sevsinler.
Teyzeleri sevin. Bir de halaları sevin.
Ve bay bayın. Bay bayın de.
Bay bayın. Açtım. Size öpücük yapıyor.
Bay bayın aşklarım dedi. Bay bay. <laughs>